Değerli anne babalar, evlatlarımız bizim en kıymetlilerimiz. Çoğumuz onların geleceği için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz ve onlara çok ama çok güzel ortamlar oluşturmaya çalışıyoruz. Her öğrenci her derste başarılı olmak zorunda değil. Olması tabii ki büyük bir avantaj. Ancak her ruhun, her bedenin farklı özellikleri var. Bizler insanlar olarak holistik yaratıklarız. Hem ruhumuza hem bedenimize farklı şekilde tesir eden derslerde farklı başarılar gösterebiliriz. Önemli olan anne babalar olarak evladımızın hangi yeteneklerinin, hangi derse yaklaşımının daha iyi olduğunu keşfedebilmek ve onu destekleyebilmek. Bizler onların bu yeteneklerini desteklediğimiz sürece, bizler onların yanlarında olduğumuz sürece eminim ki başarıları artacaktır. Bazı derslerde başarısız gördüğümüz ya da öğretmenleri tarafından başarısız olarak notlandırılan çocuklarımızın nasıl teşvik edilmesi gerektiğiyle ilgili çalışmalar yapmalı. Onlara hangi yollarla destek olabiliriz? İletişim kanallarını doğru oluşturmalıyız. Farkı en kısa zamanda fark edeceksiniz. Çocuğumuzun motivasyonu, dolayısıyla anne babaları olarak bizlerin motivasyonu da eş zamanlı olarak artacaktır.